Böbrek nakli için böbrek vericisi ameliyatları bütün cerrahiler için de çok özel bir yer tutar. Çünkü bir kişi herhangi bir hastalığı olmadığı halde başka birine yararlı olmak adına ameliyat masasına yatmaktadır. Onun için bu hast-, bu kişiye en büyük konforu ve en fazla güveni sağlamak cerrahlar olarak hepimizin birinci önceliğidir. Böbrek vericisi ameliyatları bin dokuz yüz altmışlardan başlayarak açık şekilde gerçekleştirilmekteydi. İlk olarak bin dokuz yüz doksan beşte laparoskopik böbrek vericisi ameliyatının gerçekleştirilmesinden sonra bu, bu metot yaygınlaştı ve artık günümüzde standart metot haline geldi. Laparoskopik böbrek vericisi ameliyatları böbrek vericisi olan kişiye büyük avantajlar sağlamaktadır. Öncelikle kişinin vücudunda belirgin bir ameliyat izi kalmamakta. Kişi ameliyattan sonra kısa sürede taburcu olmakta ki bu çoğunlukla sadece bir günlük yatışı içeren bir ameliyattır. Kişinin sosyal ve iş hayatına, aile hayatına erken şekilde dönebilmesi ve ameliyattan sonra az ağrı çekmesi, dolayısıyla az ağrı kesici kullanması bu metodun en bilinen standart avantajları şeklinde öne çıkmaktadır. Tüm bu avantajları sebebiyle laparoskopik böbrek vericisi ameliyatları tüm dünyada, ülkemizde ve merkezimizde de standart tedavi olarak uygulanmaktadır.